Uzun zamandır böyle yeşili, doğayı göremiyorduk. Evlerdeyiz, iş, okul, her şey evden devam ediyor. Harika oldu. Kurtarılmış bölge gibi geldi yani.
Yani çok güzel hissediyorum.
Ferahlama hissediyorum kızım. Bir de yaştan itibaren bir yere çıkamıyoruz. Evde kapalıyız. Allah'tan evim yakın da işte buraya gelip bir nefes alıyoruz.
Yani pandemiden dolayı bir tık daha güvende hissediyorum. Çünkü çoğu kafede falan, hatta şu an yasak geldi ama yasak gelmeden önce çoğu kafede şey vardı, nasıl desem, uyulmuyordu kurallara. Hani yine %75, %80 dolulukta oluyordu. Buralarda en azından biraz daha açık hava. Hem de gel yani yanımdaki insanların hepsini tanıdığım için daha güvende hissediyorum.
Nefes almış hissediyorum. Yani hem deniz hem yeşil bir arada rahatlatıyor.
Kent mobilyaları bence hiçbir şey değil. Bunlar bahane işte, çardak olsun, ondan sonra işte kolluğu olsun. İnsanlar nefes almaya geliyorsa bu ufak tefek şeyleri de sorun etmemesi lazım yani.
Sırtlık olsun tabii yani sonuç itibariyle çoğunun hani böyle sırtlık yeri yok ya, rahat edemiyoruz. Şey güzel oldu artık bu ateşler yakılmıyor, mangallar yapılmıyor, o yönü güzel oldu. Daha önceden yapılıyordu biliyorsunuz.
Bir sürü tanımadığımız insanla yan yana ip gibi dizilip koskoca bankta oturmak zorunda kalıyoruz. Sırtımızı dayayamıyoruz. Çok da rahat değil ki çocukla geliyoruz ve çok uzun süre burada kalıyoruz. Fazla vakit geçiriyoruz. O yüzden daha konforlu, daha rahat olmasını tercih ederim tabii ki.
Daha konforlu bir bank olmasını tercih ederdim.
Sırt yaslamak için.
Yani ben aslında konforlu buluyorum ama renk konusunda sadece tek hani spesifik sadece kahverengi olması biraz garip yani beğenmiyorum aslında. Daha renkli olabilir, farklı renkler de olabilir.
Koru için konuşuyorsak yetersiz çünkü insanlar küçük çöp konteynerleri var, kutuları var diyeyim ve onlar çok çabuk doluyor. Özellikle hafta sonu insanlar piknik yapmaya geliyorlar ve çöpler etrafa dağılabiliyor. Daha büyük ya da daha fazla çöp kovası, kutusu olmalı. Oturma alanları olarak yetersiz.
Kullanışlı değil, bir de yetersiz yani. Korumuz çok güzel, çok kalabalık oluyor ama yetersiz yani yer bulamıyorsun. Ben de sandalyemi alıp gelip oturuyorum böyle.
İnsanlar oturdukları yeri temiz kullanmıyorlar. İşte çekirdekti, işte şeydi, yani çöpler her tarafta. Ben kendim Kınalıada'da yaşıyorum. Oraya bile günübirlikçiler geldiğinde adamın yanında 1 metre veya 5 metre ötesinde konteyner varken oturduğu yerde yiyip içip bırakıyor gidiyor.
Yani şöyle, gördüğüm kadarıyla yani parklara, bahçelere okey bunları koyuyorlar ama insanlar kırıp döktükleri için genelde hani hem bunları hem işte atıyorum o belediyenin spor aletlerini, yarısı yok yani. Çoluk çocuk insanlar çok hor kullandıkları için hani belediye de ne yapsın artık onu ben de bilmiyorum yani. Hani yapabilecekleri maksimum şey budur diye düşünüyorum.
Ya ne yalan söyleyeyim o kadar iyi kullanmıyoruz. Çünkü yerde sigara izmaritleri var. O kadar hani önlem alınmış işte şey yapmış. Zaten bu dönemde insanların yanındayken sigara içmek çok doğru bir hareket değil aslında baktığımızda.
Böyle yeşil alan olmazsa herkes evde oturur. Bir de şöyle bir şey var, hani nasıl desem, insanlar kilo alır yani şöyle güzel havaya çıkıp bir yürüyüş yapıp nasıl desem yediğimizi eritemiyoruz.
Çok çok zor olurdu. Mümkün değil yani. Bir nefes alma ihtiyacı hissettiğiniz için çünkü 7/24 eve kapalı kalamıyorsunuz. Evet, <laughs> yani beton bir şehirde yaşıyoruz ama ister istemez doğaya nefes almaya ihtiyacımız var.
Yani ya balkona çıkardık, <laughs> balkon olmayan insanlar da şöyle tanıdığım o kadar çok kişi İstanbul'u terk etti ki sırf bu yüzden. Gürültü, işte yeşil alanın olmayışından dolayı.
Ay onu hiç düşünemiyorum zaten, ne yapardık?